Şimdi Beşiktaş'ta. Sıcak haber geldi, yeni transfer mümkün. Son dakika haberi, Beşiktaş'tan Fenerbahçe'ye transfer çalımı. Yıldız oyuncu için girişimler başladı. Son dakika haberleri, Trendyol Süper Lig'de bu sezon beklentilerin altında kalan ve son olarak derbide ezeli rakibi Galatasaray'a bir sıfır mağlup olan Beşiktaş'ta yeni sezon için hareketlilik yaşanıyor. Yeni sezon kadro planlamalarını yapan Beşiktaş, Fernando Santos'un da onayıyla Fenerbahçe'nin listesinde olan genç oyuncunun transfer için harekete geçti. Trendyol Süper Lig'de bu sezon hayal kırıklığı yaratan ve son maçında ezeli rakibi Galatasaray'a bir sıfır mağlup olan Beşiktaş'ta flash gelişmeler yaşanıyor. Beşiktaş Kulübü, bir sıfır kaybettikleri Galatasaray derbisinde Cenk Tosun ile Derrick Köhn arasında yaşanan pozisyonun V A R kayıtlarının yayınlanmasını istedi. Kadrosunu güçlendirmek amacıyla yeni sezon planlamalarına şimdiden başlayan siyah-beyazlı yönetim, teknik direktör Fernando Santos'un da onayıyla birlikte transfer girişimlerine başladı. Ara transfer döneminde Al-Musrati ve Ernest Muçi gibi iki önemli yıldızı kadrosuna katan Beşiktaş dikkat çekmişti. Kartal, şimdi de Fenerbahçe'nin transfer listesinde olduğu iddia edilen genç yıldız için girişimlere başladı. Ligdeki bu rekabet, daha sezon bitmeden transfer yarışına yansıdı. Beşiktaş ile Fenerbahçe yeni sezon için kadro planlaması çalışmalarını devam ettirirken, genç yıldız için karşı karşıya geldi. Beşiktaş, ara transfer döneminde Jonas Svensson, Joe Worrall, Ernest Muçi ve Al Musrati'yi kadrosuna katarak kadrosunu güçlendirmişti. Fenerbahçe'nin de listesinde olduğu iddia edilen ve transferin son gününde atağa kalkan Beşiktaş, İtalya'da forma giyen kanat oyuncusunun şartlarını sordu. Akşamın haberine göre, Beşiktaş ve Fenerbahçe, İtalya Serie A ekiplerinden Lecce'de forma giyen genç oyuncu Lameck Banda'yı takibe aldı. iki bin yirmi üç yazında Petah Tikva takımından iki milyon euroya Lecce'ye transfer olan Lameck Banda Lecce ile şu ana kadar elli altı maçta forma giydi ve dört gol, altı asistlik performans ortaya koydu. Lecce iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi olan Zambiyalı oyuncu, her iki kanatta da oynayabiliyor. Güncel piyasa değeri altı milyon euro olarak gösterilen genç yıldız, kariyerinde Nkoksi F C, Zesco United F C, Arsenal Tula, Maccabi Netanya ve Petah Tikva'da oynadı.